كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
İş hanım ablalardan açıldığı için oradan biraz devam edelim. Şimdi bu beddua meselesi var. Bu hanım ablalar bu beddua meselesinde çok sıkıntılılar. Yani ağızlarında maalesef sakız olmuş hanım kardeşler de özellikle kime karşı? Çoluk çocuğuna karşı. Allah cezanı versin, Allah belanı versin, Allah seni kahretsin. Çok duyuyoruz bunu. Çok görüyoruz maalesef. Sakın ha! Çoluğuna çocuğuna beddua etme. Duaların kabul olduğu saate denk gelir. Allah muhafaza. Duaların kabul olduğu saate denk gelirse yanarsın. Bir adam güzel bir amel yaptı. İyi dinleyin burayı. Güzel bir amel. Allah Celle Celaluhu zamanın peygamberine vahyetti. Dedi ki o kuluma 3 tane dua hakkı veriyorum. 3 tane dua. Ne isterse. Dese ki ya Rabbi göğü yere indir, kabul. Zamanın peygamberi adama dedi ki böyle böyle 3 tane duam var. Hayırlı olsun, güle güle kullan. Tamam mı? Tamam. Bu adam eve geldi. Dedi ki hanım, dedi bak böyle böyle bir şey var. 3 tane dedi dua hakkım var. Kadın dedi ki bak dedi ben senin karınım. Yıllardır seni kahrını çekiyorum. Çoluk çocuk evdi falan filan bak dedi. O kadar hakkımız var. Dedi bir dua hakkını bana kullansana. Beni dedi dünyanın en güzel kadını yapsana dedi. Tamam mı? Tamam dedi. Ne olacak dedi. Karım yani senelerdir kahrımı çekiyor. Ya Rabbi dedi bunu en güzel surete tebdil eyle. Kadın bir güzel oldu. Bir güzel oldu. Aman ya Rabbi Allah selamet versin yani. Güzelliği dillere destan. Aradan zaman geçti. Kadın artistlendi. Ben çok güzelim. Ben krallara layığım. Ben bilmem prenslere layığım. Her neyse. Ben lordlara layığım. Boşayacağım seni, gideceğim. Öyle mi? Ya Rabbi bunu en çirkin surete tebdil eyle. Ya Rabbi oldu maymun. Maymun ikinci dua. Karı maymun suratına bakılmıyor. Leş, çamur, iğrenç. Şimdi adam düşünüyor. Ulan senelerdir karım. Çoluk çocuk ortada kaldı. Lan ne yapacağız? Ya Rabbi bunun eski haline tebdil eyle. Üç dua gitti karıya. Anladın mı kardeşim? Bu karı milleti <laughs> neyse yine sövecekler de sövsünler. Yapacak bir şey yok. Ha böyle işte. Örnekler var. Hadisler var. Ben demiyorum. Erkekler de çok iyi demiyorum ama kardeşim şu beddua meselesinde Allah rızası için hanım kardeşlere özellikle söylüyorum. Beddua etmeyin. Çünkü sen beddua edersen karşındaki kişi bedduayı hak etmiyorsa o bela dönüp dolaşıp sana gelir kardeşim. Ya öyle beddua diyor ki adam, Allah belanı imam selanı versin. Uhuhu. Bak beddua combo yapıyor, anladın mı?
Böyle şey mi olur ya? Ya bana da çok beddua eden oldu ha. Adam bir beddua etmiş tutsa var ya yemin burada böyle gezerim ha. Elin kolun kopsun, bacağın kopsun, gözün bilmem ters aksın. Öl, geber, kamyon altında kal. <gasps> Oo, Allah'ım ya Rabbim ne beddualar ne küfürler. Elhamdülillah sapasağlam ayaktayız. Niye? Hadis var. Bir kişi bir kişiye beddua ederse o kişi bedduayı hak etmiyorsa o beddua sahibine döner. Hanım kardeşlerden Allah rızası için rica ediyoruz. Çoluğunuza çocuğunuza beddua etmeyin. Bunu da genel söylüyorum. Kimseye beddua okumayın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kere beddua okudu. Ama öyle böyle beddua okumadı. Dedi ya Rabbi bunların evlerini, ocaklarını, kabirlerini ateşle doldur. Niye biliyor musun kardeşim? Dedi ki ya Rabbi bunlar bizi namazımızdan alıkoydu. Namaz. Namaz. Yanlış hatırlamıyorsam 2 vakit namaz kazaya kaldı. Ya 2 ya 3 vakit. 4 mü? 4 vakit. Emin misin? 4 vakit namaz kazaya kaldı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç kimse etmediği bedduayı bir nama bak. Namaz ya. Namaz için. Niye? Namaz dinin direğidir kardeşim. Namazı olmayanın dini olmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat etmeden önce namaz, namaz, namaz dedi. Namaz gözümün nuru dedi. Dinin direği dedi. Kim namazı terk ederse dinini yıkmıştır dedi. 15 tane büyük sahabe, en büyük sahabelerden 15 tanesi namaz kılmayan eşittir, kafirdir diyor. Bir kimse diyorlar bak bununla beraber namaz meselesini sonlandıracağım. Dua, beddua ile alakalı devam edeceğim. Bir kimse diyor namazı terk ederse bir kişi, onun diyor o bereketsizliği yüzünden bütün dünyada bir bereketsizlik olur. Bak bir kişi, bir Müslüman namazı terk ederse onun bereketsizliği bütün dünyaya sirayet ediyor kardeşim. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sadece namaz için beddua etti. Biz de kardeşim beddua etmeyelim yine de. O ayrı bir şey. Efendimizin mevzusu ayrı bir şey. Biz duacı olalım. Babanın evladına yaptığı dua reddolunmaz. Mazlumun duası reddolunmaz. Bunlar ince meseleler. Annelerin çok bedduası kabul olmaz diyorlar. Niye? Annedir o anki sinirle söylemiştir. Sonradan pişman olur diye. Böyle bir şey de var ama ne olursa olsun az önce dediğim mesele duaların kabul olduğu saate denk gelirse Allah muhafaza sıkıntı. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nahmeduhu ve nusalli ala Resulil kerim. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahim ve ya Hayren Nasirin. Uzaktan yakından gelen kulların var. Attıkları her adıma kabul olmuş bir hac, bir umre sevabı ver ya Rabbi. Sohbetimizi dergâh izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Evlerimizi namaz kılan ev eyle. Evlerimizi oruç tutan ev eyle. Evlerimizi zikir çekilen ev eyle. Evlerimizi razı olduğun evler eyle. Ya Rabbi hastalara şifa ver, dertlilere deva ver, borçlara eda ver ya Rabbi.
İşsizlere hayırlı iş, eşsizlere hayırlı eş ver ya Rabbi. Keşke şu duada yapılsaydı da amin deseydik de içinden geçiren bir kardeşimiz varsa o duada yapılmış gibi kabul eyle ya Rabbi. Ordumuza güç ver, ordumuza kuvvet ver, ordumuzun başını ehli sünnet komutana nasip eyle ya Rabbi. Memleketimize göz olanın gözünü çıkar, aklı olanın aklını al ya Rabbi. PKK, PD, FETÖ, DAEŞ bunları kavur perişan eyle ya Rabbi. Amerika, İngiltere, Hollanda, Belçika, Danimarka ne kadar küffar varsa ya Rabbi hidayetleri mümkünse hidayet nasip eyle. Ya Rabbi hidayetleri mümkün değilse kahhar sıfatına muamele eyle ya Rabbi. Bizleri de Rahman ve Rahim sıfatına muamele eyle ya Rabbi. Vefat eden yakınlarımız, şehitlerimizin ruhuna buyurun bir kelime şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Fi kulli lemhati ve nefesin adede ma vesiyahu ilmullah. Allah, Allah, Allah Celle Celaluhu ya Rabbel Alemin. Allah Celle Celaluhu seyyiatlarına hasenata tebdil eylesin. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Ve ala ali kullin ecmaine velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi
Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi
el habibil alil kadri
el habibil alil kadri
el azimil cahi ve ala alihi ve sahbi.
el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi.
Bunu da inşallah ezberleyin. Her perşembe akşamı okuyun. İnşallah kabrinize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi eliyle, o mübarek elleriyle indirsin. Amin. Amin yani. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbelallah, barakallah ila şeref nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel kiramil Fatiha. Allahümme salli.